Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Şimdi bir arkadaşımızın sormuş olduğu bir soruya cevaben bu videoyu çekiyoruz. Şimdi sorumuz şu. Merhaba demiş arkadaşımız. Anladığım kadarıyla da Azeri. Azerbaycan'a selam olsun, merhabalar olsun. Şimdi de tabloda A ve B sütunundaki rakamları birbirine çarpıp C sütununa formülle yazdırarak satır 1'den 5'e kadar aralıkta satır ekledikçe A ve B sütunundaki rakamları birbirine çarpma işlemi eklenen satıra C sütununda boş hücresine otomatik nasıl yazdırılır? Şimdi sorumuz bu. Şimdi şöyle bir yapalım. 10, 20, 30, 40, 50, 50 olsun. Burası da 5, 3, 2, 4, 1 olsun. Tablomuz şöyle. A1 çarpı B1 enterlasak 50. Bunu da aşağı doğru çekelim. Şimdi tablomuz bu. Şimdi burada 1 ile 5. satır arasında bir rakam, bir satır eklersek arkadaşlar gördüğünüz gibi şu C sütunu satırı olduğu gibi boş. Formül satırı da boş. Şimdi bunu yani Excel ile yapacağımız biçim şöyledir. Bunu aşağı doğru çekersiniz. Burada da işte 20, şuraya da işte 5 yazarsak 100 olur. Bu böyle ama bu otomatik değil tabii ki. Şimdi bu arkadaşımız bize bunun otomatik olarak nasıl yansıyacağını söyledi. Şimdi bunu bildiğim kadarıyla otomatik olarak Excel'de şu aralarda yapamıyoruz. Bunu ancak VBA'da kod ortamında yaparız. Şimdi ben bunu VBA'da kod ortamında yapmaya çalışayım. Şimdi burada hemen kod ortamına girelim. Çalışma sayfamızın üzerine gelip sağ tuş kod görüntüleden buradan General bölümünü tıklayıp Worksheet tıkladığımızda karşımıza arkadaşlar Worksheet Selection Change kod bölümü gelecek. Şimdi biz buraya kodlarımızı yazacağız.
Şimdi bizden istediği C sütununa A ile B'nin çarpım sonucunun gelmesi. O zaman buraya range diyorum. C1 eşittir range A1 çarpı range B1. Tırnağı kapattım, parantezi kapattım, enter'ladım. Şimdi bunu buradan Ctrl C ile Ctrl V diyerek aşağılara 5 satır yapıştıralım. Bunları da C2 diyelim. 3, 4, 5. Aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bu kadar. Buradan çıkalım. Şimdi bir deneme yapalım. Ekleyelim arkadaşlar. Bakın şimdi buraya 10 dedim. Buraya 5 dedim. Herhangi bir hücreye tıkladığımda bakın otomatik olarak C sütununa çarpım geldi. Fakat aşağı doğru kaydıkça burada biz 5 satıra kadar kodlarımızı yazdığımız için şurada herhangi bir hata olduğunda bu otomatik olarak arkadaşlar düzelmeyecektir. Şimdi bakın buraya 50 yaptım. 200 olması gerekirken bakın 160'ta kaldı. Böyle bir durum da var. Bu durumu şimdi bilmiyorum lazım olur mu? Ama biz yine de olayı geniş tutalım. Tekrar kod bölümüne giriyorum. Arkadaşlar bunu şimdi şöyle farklı bir biçimde de yapabiliriz. Burayı iptal ettim. Bir döngüye arkadaşlar aktararak da bunu yapabiliriz. Şimdi şöyle for a eşittir 1'den to 5'e kadar gitsin arkadaşlar. Next diyelim. Şimdi Cells diyelim arkadaşlar. A'nıncı satır, yani A şu anda ilk döngüde 1, üçüncü sütun eşittir cells A virgül birinci sütun, yani A sütunu çarpı cells A virgül 2 yani B sütunu. Şimdi bakın arkadaşlar, bunu da bu şekilde bir deneyelim. Bakın şimdi bunu şurada bir satır ekleyelim. Buraya 15, buraya da 2 diyelim. Bakın tıkladığım zaman buraya geldi. Yani çarpım geldi. Bu şekilde de olur. Burada da yalnız şöyle bir şeye dikkat etmek lazım. Eğer buradaki başlangıcımız birinci satırdan, burada başlık olursa bunu 2'den başlatmamız lazım. Artık burada gideceği satır da arkadaşlar ihtiyacımız olan satır kadar olacaktır. Ama burada da yine aynı şekilde şöyle diğer satırlarda, aşağı doğru kayan satırlarda yine değişme olmayacaktır. Bakın bunu da şöyle deneyelim. Burayı 60 yapsak, bakın yine burası değişmedi. Bunun değişmesini istiyorsak şuradaki arkadaşlar, yani gideceği son satırı A sütununun son dolu satırı olarak ayarlayabiliriz. Onu da şöyle yapalım. Range A mesela 15.000 nokta end 3 nokta row. Yani bu A sütunu hangi satıra kadar giderse gitsin o satır sayısına kadar dönecektir. Bu o demek arkadaşlar. Şimdi bakın burada, şimdi gördünüz, bakın hemen değişti. Şunu da mesela 100 yapsak herhangi bir satıra tıkladığımda döngü dönecek ve burası 100 olacak. Şurada yeni bir satır eklesek 150, buraya da 3 desek arkadaşlar, bakın sayı buraya otomatik olarak gelir. Tekrar ediyorum arkadaşlar, bakın şurada bir başlık varsa döngü birden değil 2'den başlaması lazım. Bilmiyorum sorunun cevabını verebildim mi? Eğer farklı bir şey kastediyorsa bu arkadaşımız yorumlara yazabilir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah sorunun cevabı budur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.